Türkan Saylan'ı taşıyan cenaze aracı bu kadar zorlandı. Teşvikiye Camii'ne girmekte büyük sıkıntı yaşadı. Çünkü bırakın aracın hareket etmesi, adım atacak yer yoktu. Türkan Saylan'ın naaşı Lütfi Kırdar'da yapılan ilk törenin ardından Teşvikiye Camii'ne doğru yola çıkarıldı.
Türkan Saylan'ı taşıyan cenaze aracı az önce salondan çıktı. Dışarıda müthiş bir kalabalık var. Onu sevenleri var. Şimdi karanfillerle, alkışlarla Türkan Saylan'ı uğurluyorlar. Türkan Saylan'ı taşıyan cenaze arabası kalabalıktan dolayı zaman zaman ilerlemekte güçlük çekiyor araç.
Önde cenaze aracı, arkada binlerce kişi, o mesafe böyle alındı. Cenaze aracı sloganlar, alkışlar, gözyaşları arasında ilerledi.
Ona özendiğim için, imrendiğim için buradayım. Ruhu şad olsun.
Türkan Saylan'ın naaşı yoldayken cami avlusu çoktan dolup taşmıştı.
Ergin Saygun şu anda 1. Ordu Komutanı geldi. Önümüzden geçecekler.
Alkışlar sadece 1. Ordu Komutanı Ergin Saygun'a değildi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin çelengi de büyük alkış aldı. Siyasiler de cenazeye büyük ilgi gösterdi. CHP Genel Başkanı Deniz Baykal sloganlarla karşılandı. Cami avlusunda iki siyah afiş dikkat çekti. O afişlerin bir